Beraber Kurami evini gezeceğiz. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Kurami evine geldik. Kapısı acayip garip. Şimdi ilk önce buraya bakalım. Gerçekten çok güzel gizli odaları olduğunu duydum Özgüç TV'den. Böyle bir odası var.
Aylin teyzenler size mi geldi bu şey, bu hafta?
Evet, evet.
Gittiler mi?
Gittiler, sabah kahvaltısıydı o sadece. Bu odası var. Bir de Tansu teyzem, bir de Nazan teyzem.
Hangi teyzen geldi?
Ay Nazan mı? Şey teyzem geldi.
Ayşe geliyor mu?
Aysu teyzemle annem küsler.
Niye?
Bilmiyorum, iştenmiş.
Gelmiyor mu size?
Gelmiyor.
Nazan da mı gelmedi?
Evet arkadaşlar. Nazan gelmedi. Suzan vardı. Tansu ve Suzan.
Nazan gelmiyor herhalde.
Evet, yok. Geliyor da bebeği var onun.
Ya Suzan nereye gidiyor?
Bebeği yok gel. Evet arkadaşlar, böyle odaları var. Şimdi yukarı çıkacağım. Açılın şimdi. Aşağı düştüm. Şaka gibi.
Ha, ben o kişinin isimlerini konuştum.
Evet arkadaşlar, üst kata çıktım. Şimdi odalarımıza bakalım. Bakın şurada da bir balkon var herhalde. Ay. Yanlış yer. Şu odaya girelim. Bu odası da çok güzel arkadaşlar. En sonunda puanlayacağız yani. Bakın bu da benim kuzenim mi? Evcil hayvanım mı? Belli olmayan. <laughs> Belli olmayan.
Sen gerizekalısın.
Sensin o. Videoda öyle şeyler söylenmez. Bunu sosyal medyaya yayınlayacağız.
Ne?
Herkesten özür dilerim.
<laughs>
Bu
Anamız kata çıkıyorum.
hadi bay bay.
Gitmiyor.
IQ'suz. Evet arkadaşlar. Gelin üst kata çıkalım hadi.
Ben gidiyorum ya. Şuraya.
Tamam git. Ben bu evi en sonunda satın alacağım ha, haberin olsun.
Yemin et.
Hayır. Şaka yapıyorum çünkü.
Yemin et.
Böyle büyük bir odası var arkadaşlar en üst katta da.
Ben de gidiyorum.
İnşallah, ah, umarım en üst kattır. Ay düşeceğim. Umarım en üst kattır yani. Burada da böyle bir odası var. Bu katta da ikinci odası var. Duvarları bir şöyle kontrol edeyim. Çünkü gizli odaları var demişti Maya. Yani Özgüç TV'deki Maya. Tamam arkadaşlar. Biri var burada, kafasını duvara vuruyor. Evet, bizim Neyse arkadaşlar. Evet. Aşağı inemiyorum arkadaşlar ya. Neyse dışarı çıkalım. Şimdi arkadaşlar ben bu eve konuşabilirsin. Ben çıktım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yani ev bayağı büyüktü. Şimdi şöyle bir yeri de var. Kes sesini. Evin burada yeri de var böyle. Oradaki tavan buraya açılıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yani ev gayet büyük, geniş bir ev. Ama yani bence biraz daha küçük olabilirdi yani. Kapısı biraz daha iyi olabilirdi. Heh.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öncelikle diyoruz.
Onu videonun sonunda diyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yani gerçekten çok güzel bir ev.
20.
Tamam. Onun dışında gayet güzel bir ev. Onun dışında gayet güzel bir ev arkadaşlar, dediğim gibi. Yani birkaç kusuru var gibi gözüküyor. Çünkü yani bence şöyle yapılmalıydı. Şuradaki üst kattaki tavana açılan yer açılmalıydı. Açılmalıydı ve kapısı daha iyi ve bir şey olabilirdi. O zaman arkadaşlar benim yanıma gel bakayım sen bir. Evet arkadaşlar, şimdi puanlamamızı yapacağız. Şimdi Batuhan, ilk önce senden başlayalım. Frankenstein. Bu eve puanın ne?
10'dan 8.
10'dan 8. Ben de 10 üzerinden şu kapı olayını ve terasa açılan kapı yüzünden onlardan bir eksiltiyorum. O yüzden ben 7 puan veriyorum. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Bye bye.
Bye bye.